Ülkemiz genelinde bugünden itibaren tüm ilkokullarda ve bünyelerindeki ana sınıflarında, yedi Haziran Pazartesi günü ise tüm ortaokul ve liselerimizde haftada iki gün yüz yüze eğitime geçiyoruz. Diğer okul öncesi eğitim kurumları mevcut durumda olduğu gibi tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime devam edecek. Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki temel eğitim okullarımızda ise bugünden itibaren yüz yüze eğitime beş gün tam zamanlı olarak başladık. Elbette yüz yüze eğitimlere katılım yine isteğe bağlı olacak. Bu küresel salgın sürecinde sizlerle dünyaya örnek gösterilecek bir işbirliğiyle çocuklarımızın eğitimini sürdürmek için büyük bir çaba sergiledik. Biz T R T E B A kanallarımızla, E B A platformumuzla ve farklı destek mekanizmalarımızla süreçte sizlere en nitelikli içeriklerle ulaşmaya çalışsak da eğitimin uzaktan gerçekleşmesi öğrenci, öğretmen ve ailelerimiz için bir takım sınırlıklar doğurdu. Bunun farkındayız. Biz bu sınırlıklardan kaynaklanan akademik ve sosyal ihtiyaçları belirlemek için araştırmalar yaptık. Araştırmalar sonucunda elbette kanıta dayalı olarak farklı öğrenci gruplarında değişik seviyelerde bir telafi çalışmasına ihtiyaç olduğunu da tespit ettik. Bundan dolayı sosyal duygusal alanda iyileşeceğimiz ve fiziksel olarak aktif olacağımız bir telafi programıyla salgının eğitime yansıyan olumsuzluklarını hep birlikte bertaraf etmek, eğitimde e, fırsat adaleti ilkemiz doğrultusunda öğrencilerimizi akademik, sosyal, duygusal, fiziksel ve sağlık yönlerinden desteklemek istiyoruz. U D E P adını verdiğimiz ulusal destekleme programını da işte tam da bu nedenle hazırladık. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılını iki Temmuz Cuma günü sonlandırıyoruz. Biz öğrencilerimiz iyi mi, evde kalmaktan yorulmuşlar mı, bir sıkıntıları var mı? Bunları görüp tespit etmek ve onlara iyi gelmek için okullarımızı açık tutacağız. Bu arada yirmi bir Haziran'da yoğun olarak başlayacağımız sosyal, duygusal, kültürel, fiziksel faaliyetler öncesinde sistem altyapımızda yoğunluğa neden olmamak ve öğrencilerimizin erişimini kolaylaştırmak için de karneleri on sekiz Haziran'dan itibaren öğrencilerimize açıyoruz. Dileyen karnesine on sekiz Haziran Cuma gününden itibaren ulaşabilecek.
Bizim salgın sonrası eğitim planlamamız ders notlarının ötesinde bir yaklaşımla çocuklarımızın daha çok sosyal, duygusal ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyor. Elbette akademik konularda da gereken önlemler alınacak. iki Temmuz'un ardından da öğrencilerimizi güzel bir yaz bekliyor. Ancak bu yaz beraber olalım, dolu dolu bir yaz geçirelim istiyoruz. Bu dönemde, yani yaz döneminde tamamen isteğe bağlı olarak öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle ve ailelerimizle sosyal, duygusal, akademik, fiziksel etkinliklerle dolu bir telafi programını başlatıyoruz. Gelecek eğitim öğretim yılına tüm paydaşlarımızla canlı bir başlangıç yapmayı hedefliyoruz. Yaz dönemiyle birlikte bakanlığımız yaklaşık bir buçuk yıl sürecek olan Ulusal Destekleme Programı sürecine de girmiş bulunuyor. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bir buçuk yıl sürecek olan Ulusal Destekleme Kapsam Programı kapsamında yapılacak olan çalışmalardan da kısaca bahsetmek isterim. Her okulumuz Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nca hazırlanan öncelikli ve kritik kazanımları dikkate alarak zümreleri marifetiyle hazırlanan çerçeve dahilinde kendi okullarındaki öğrenci gruplarının ihtiyaçlarını belirleyecek. Okullar kendisine bir buçuk yıl sürecek olan Ulusal Destekleme Programı kapsamında böylece bir e, telafi planı da oluşturmuş olacak. on sekiz Haziran iki Temmuz aralığında okullarımız çalışmalarını bu planlar doğrultusunda uygulamaya başlayacaklar. Okullarımız iki Temmuz'dan yeni eğitim öğretim yılının başlayacağı tarihe kadar okulların fiziksel imkanlarından faydalanmak isteyen öğrencilerimiz için de açık tutulacak. Yaz boyu okullarımızda çocuklarımızı ağırlayacağız. İsteyen öğrencilerimize fiziksel etkinlikler, isteyen öğrencilerimize akademik programlar sunabileceğiz. Öğretmenlerimiz de bu programlarda öngörülen ders saati üzerinden tabii ki görev alabilecekler isterlerse. Dolu dolu geçen bir yazın ardından yeni eğitim öğretim yılına başlayacağız ve yeni öğretim yılının da ilk döneminden itibaren e, öğrencilerimizin telafi ve destek çalışmalarını da yıl boyu sürdürmüş olacağız. Birden ikiye geçen öğrencilerimiz için okuma yazma taraması başlatılacak. Bu taramalarımızın sonuçlarına göre de ihtiyacı tespit edilen öğrencilere ek ders ve ek materyal desteği sağlayacağız. üç ve dördüncü sınıflar tabii orada ayrıca söz konusu ve e, burada da ilkokullarda yetiştirme programı dediğimiz İ E P uygulaması ile e, destekleyeceğiz. Ortaokul öğrencilerimizin de yeterlilik düzeyleri uluslararası kriterlere uygun bir şekilde değerlendirilecek ve onlara da öğrenme düzeylerine uygun çalışma planı verilecek.
Liseler içinse kritik kazanımlar taraması hazırladık. Bunların hepsi tamam. Tespitler neticesinde özel programlar uygulayarak öğrencilerin lise eğitimlerini daha güçlü sürdürmelerini ve üniversiteye hazırlanmalarını hedefliyoruz. Elbette bu süreçler her okulun kendi ihtiyacına göre şekillenecek. Çünkü okullar ihtiyaçlarını en iyi şekilde bilirler. U D E P'in genel çerçevesine, yani Ulusal Destekleme Programı'nın genel çerçevesine ek olarak telafi hazırlığına başladığımız günden beri diğer bakanlıklarımızdan, belediyelerimizden, sivil toplum kuruluşlarımızdan ve hatta bireysel olarak çok ciddi bir kitleden biz çocuklarımız için neler yapabiliriz sorusunu duyuyoruz. Uzaktan eğitim sürecinde yaşadığımız bu seferberlik duygusunu telafi döneminde de yaşayabilmek için telafide ben de varım diyen herkesle U D E P çerçevesinde bir araya geleceğiz ve çocuklarımızın, öğretmenlerimizin, ailelerimizin daha iyi olması için hep birlikte çalışacağız. Ee, bunların e, yanı sıra telafide ben de varım nokta meb nokta gov nokta tr isimli bir web sitesi hazırladık. Çocuklarımız, e, öğretmenlerimiz ve velilerimiz için de bu web sitesinde ayrı ayrı bölümler var ve bir takım etkinlik planları ve açıklamaları da yer alıyor. İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Belediyeler Birliği başta olmak üzere sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, özel girişimciler, e, kurumlardan hatta kişilerden oluşan paydaşlarımızla yapılacak çalışmaları, önerileri ve içerikleri bu web sitesinde de kısa zaman içinde bulmanız mümkün olacak. Ben şimdiden görev alan, destek veren, katılım sağlayan, telafide ben de varım diyen herkese ülkemin çocukları ve geleceği adına yürekten teşekkür ediyorum. Bizim için uzun sayılacak bir aranın ardından bugünden itibaren okullarımızda ilk ders zilini çalmanın, kavuşmanın heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz. Buradan bütün öğrencilerimi, meslektaşlarımı ve velilerimizi sevgiyle, en içten dileklerimle selamlıyorum. Gelecek haftada ortaokul ve lise öğrencilerimize kavuşacağız inşallah. Bilhassa bu son haftaların mezun olacak öğrencilerimiz için hayat boyunca unutamayacakları bu günleri okullarında hep birlikte geçirecek olmaları bizim için emin olun çok ayrı bir sevinç. Hepsine başarılar diliyor, gözlerinden ayrı ayrı öpüyorum.